Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Nice otomatik kapılarda kumanda dışarıdan nasıl tanıtılır? Yani şöyle söyleyeyim, kumandadan kumandaya kopyalama nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle şunu göstereyim. Şu tanımlı bir kumanda çalışır durumda. Şu da tanımsız olan. Diyelim ki kumandanız var. Bir tane kumanda aldınız, sisteme tanıtmak istiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey şudur. Öncelikle tanımsız olan kumandanın tuşuna yaklaşık yedi saniye basmaktır. Bu şekilde bastıktan sonra tanımlı olan kumandanın tuşuna bir saniye aralıklarla üç defa basmak. Arkasından tanımsıza bir defa basıp bırakmak. Bu işlemi yaptıktan sonra on saniye gibi bir süremiz var programdan çıkması için. Bu süre geçtiğinde tanımsız kumandamız artık tanımlı hale gelmiş olacak. Motorumuza herhangi bir müdahalede bulunmadan kumandamızı tanıtmış olacağız. Tanımsız olan kumanda motora müdahale etmeden bu şekilde yapıldı. Umarım işinize yarayacak faydalı bir video olmuştur. Videolarımın devamı için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.